Dalgalı Matematik kanalından herkese merhaba. Bu videomuzda Milli Eğitim Bakanlığı'ndan ayrılan öğretmen kontenjanlarını beraber inceleyeceğiz. Milli Eğitim Bakanlığı Türkiye genelindeki branşlara göre öğretmen ataması gerçekleştirmekte. Bu atamalarda boş normlar ve emeklilik, ölüm ve benzeri nedenlerle Milli Eğitim Bakanlığı'ndan ayrılan öğretmenler etkili olmaktadır. Bakanlık son yıllarda yıllık olarak kırk bin civarı öğretmen ataması gerçekleştirmektedir. Esasında bu atama sayısı Milli Eğitim Bakanlığı'nda bulunan öğretmen sayısının kırk bin artması demek değildir. Eğer herhangi bir yılda Milli Eğitim'deki öğretmen sayısı kırk bin artırılacaksa kırk bin atamanın yanında Milli Eğitim'den ayrılan öğretmen kadar da atama yapılması gerekmektedir. Dolayısıyla Milli Eğitim'den ayrılan öğretmen sayısı azımsanamayacak kadar fazla olduğu için atama sayısından o yıl içindeki Milli Eğitim'den ayrılan öğretmen sayısı çıkarıldığında Milli Eğitim'e o yıl dahil olmuş gerçek öğretmen sayısı bulunmuş olacaktır. Örneğin iki bin on dokuz yılında Milli Eğitim'den emeklilik, istifa, vefat ve benzeri nedenlerle on beş bin on dokuz öğretmen ayrılmıştır. Aynı yıl kırk bir bin üç yüz yetmiş dokuz öğretmenin ataması gerçekleştirilmiştir. Dolayısıyla iki bin on dokuz yılında Milli Eğitim'in öğretmen sayısı yirmi altı bin üç yüz altmış artmıştır. Nüfus artışı, hali hazırda bulunan boş kadrolar ve Milli Eğitim'den ayrılan öğretmenler ile bakanlığın önümüzdeki birkaç yıl yılda elli altmış bin bandında öğretmene, kadrolar dolduğunda ise yıllık yirmi beş otuz bin dolaylarında öğretmene ihtiyacı olacaktır. Evet, şimdi yıl yıl Milli Eğitim'den ayrılan öğretmen sayılarına beraber bakalım. Bu veriler bakanlığa ait resmi verilerdir. iki bin üç yılında Milli Eğitim'den yirmi dört bin yüz doksan öğretmen ayrılmış. iki bin dört yılında Milli Eğitim'den yirmi üç bin dokuz yüz doksan dokuz öğretmen ayrılmış. iki bin beş yılında Milli Eğitim'den yirmi sekiz bin yüz yetmiş üç öğretmen ayrılmış. iki bin altı yılında Milli Eğitim'den on dokuz bin yüz otuz beş öğretmen ayrılmış. iki bin yedi yılında Milli Eğitim'den on dokuz bin elli bir kişi ayrılmış. iki bin sekiz yılında on beş bin üç yüz otuz sekiz kişi ayrılmış. iki bin dokuz yılında on bin yüz on iki kişi ayrılmış. iki bin on yılında dokuz bin beş yüz on kişi ayrılmış. iki bin on bir yılında dokuz bin on iki kişi ayrılmış. iki bin on iki yılında sekiz bin sekiz yüz kişi ayrılmış. iki bin on üç yılında yedi bin sekiz yüz yetmiş yedi kişi ayrılmış. iki bin on dört yılında yedi bin dokuz yüz yetmiş beş kişi ayrılmış. iki bin on beş yılında on bin dokuz yüz seksen sekiz kişi ayrılmış. iki bin on altı yılında kırk dört bin yüz kırk dört kişi ayrılmış.
iki bin on yedi yılında on dokuz bin iki yüz on yedi kişi ayrılmış. iki bin on sekiz yılında sekiz bin dokuz yüz seksen iki kişi ayrılmış. iki bin on dokuz yılında on beş bin on dokuz kişi ayrılmış. Bakanlığın verilerinde iki bin yirmi yılına ait veriler yoktu. Onlar güncellenince biz de sizlere açıklarız iki bin yirmi yılında kaç öğretmen ayrıldığını. Evet, bu videoyu Dalgalı Matematik kanalından dinlediğiniz için sizlere teşekkür ederim. Atama ile alakalı, eğitimle alakalı, ortaokul matematik konu anlatımı ile alakalı videolara Dalgalı Matematik kanalından ulaşabilirsiniz. Sizler de kanalımıza abone olup bildirimler açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.